Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba OyunSeverler Kulübü takipçileri, hepiniz hoş geldiniz. Just Survive'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü görevimiz biraz farklı bir görev olacak ama öncelikle takımımdaki, squad'daki arkadaşlara bir merhaba demek istiyorum. Yusufçuğum hoş geldin güzel kardeşim.
Hoş bulduk abicim. Merhaba arkadaşlar.
Eyvallah, nasılsın, iyisin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Eyvallah, teşekkür ederim güzel kardeşim. Atacığım sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne haber kardeşim, iyi misin? Ne var ne yok?
İyi abi, çok şükür, sağ ol. Sen nasılsın?
Nasıl? Bizle oynamakta memnun musun?
Evet abi, gayet memnun.
Eyvallah. Ahmetciğim seni de şu an bu bastan almak üzereyiz. Ahmetciğim sen de hoş geldin güzel kardeşim.
Hoş bulduk abi.
İyisin. Bir sıkıntın var mı?
Yok abi.
Eyvallah.
Numara.
Teşekkür ederim güzel kardeşim. Evet, Ahmet kardeşimizi de alalım. Şimdi arkadaşlar size bugünkü görevimizi biraz anlatmak istiyorum. Oyunda hani yan story dediğimiz, yan hikaye dediğimiz bazı görevler var. O görevleri yapacağız şimdi. O görevlerden bir tanesi de şu: zombileri öldürdüğünüz zaman zombilerden genelde şöyle bir mektup düşüyor. Loot çıkıyor diyelim, öyle diyelim. A WORN Letter görevi. Arkadaşlar bu A WORN Letter haritaya dağılmış yerlerde bu o bahsedeceğim şimdi o sizin nerede olduğunu. Bir tanesi Pleasant Valley tarafında, bir tanesi şu tarafta, diğerlerini falan daha bulamadık. Karşımıza çıkmadı. Şimdilik hangi bölgede olduğunu şey yapamadık. Nasıl diyeyim sizlere? Bulamadık daha. Fakat bu mesela A WORN Letter görevi diyor ki dikkat ettiyseniz A tattered page with a key taped to it, the page reads Echo tarafından yazılmış. Bu mektup görevinin bulunduğu alan orada altta yazıyor arkadaşlar. Diyor ki the loot is under the radio tower on top of VP. Bu VP dediği yer arkadaşlar hemen haritadan gösteriyorum sizlere. VEESHAN'S Peak tarafında şuradaki radyo tower'ın olduğu yerde bir tane chest var arkadaşlar. Bir tane sandık var. O sandığa gideceğiz. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. O sandıkta ben bu mektubu orada kullanacağım ve en altta da şunu yazar. Der ki place this inside of the cache and wait a few moments to unlock its items diyor. Bu dikkat ettiyseniz mektupta bir anahtar var. O anahtar arkadaşlar chest'i açmaya yarıyor. Bu anahtarı, bu mektubu chest'in içerisine koyacağım ve biraz bekledikten sonra o chest açılabilir hale gelecek ki bazen oyunda oynayan arkadaş, ya bu oyunu oynayan arkadaşlarımız bilirler. Bazı chest'leri görmüşlerdir. Mesela loot cache tarzında bir şey yazar. Açamazlar. İşte bu anahtarlara ihtiyacımız var arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi oradaki bölgede D7 ile D8 arasında Pleasant Valley'in aşağısında. Normalde bir tane daha bizim daha önce karşılaşmış olduğumuz yer şurada Pleasant Valley, şu görmüş olduğunuz nerede o kilise tarafı. Yanlış hatırlamıyorsam büyük harita olduğu için gösteriyorum arkadaşlar. Özellikle bu haritayı aldım ki rahat rahat görebilelim. Kilisenin arkasında bir tane böyle şey var. Nasıl diyeyim? İşte mezarlık tarzı bir şey var. O mezarlığın o dağların altında bir oyuk var. O oyuktan giriyorsunuz. O chest orada ama o chest'i açabilmeniz için böyle bir mektuba ihtiyacınız var. Yusuf'cum herhalde bundan iyi nasıl anlatabilirim daha? Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı kardeşim?
Abi gereken her şeyi sen söyledin zaten. Gideceğiz zaten, uygulamalı göstereceğiz birazdan arkadaşlara.
Aynen öyle. Bu arada Rockstar yani Ata dediğim kardeşimiz ve Ulusoy yani Ahmet dediğimiz kardeşimiz bizim bundan bir önceki server ismi ne oldu? Ha, yönünü şaşırdı. Tamam, sıkıntı yok. Server ismi dediğimiz server ismi adlı videomuzda ben biliyorsunuz server için bir çağrıda bulunmuştum. Oynamak isteyen arkadaşlar gelsinler buyursunlar diye. Evet, inanılmaz talep var arkadaşlar. Ben o akşam gece saat 12'ye kadar oyuna da giremedim. Gece 12'ye kadar arkadaşlarla konuştum. İşte neler yapabileceğimizi, nasıl yapabileceğimizi hala talepte olan arkadaşlarımız var. Onlara da mutlaka ama mutlaka döneceğim arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Ne yaptık? Kendi base'imizi direkt arkadaşlara verdik. Sağ olsunlar arkadaşlar da bize yardımda bulundular. Her türlü scrap metal olsun, mermi olsun, işte yemek, ıvır zıvır, silah, odun, artık ne varsa base'imizi biraz daha güçlendirdik, biraz daha büyüttük diyebilirim. Mesaj atan arkadaşlarımız, evet, grupta, Steam grubumuzda mümkün olduğu kadar mesaj atıyorlar. Abi bizi de alın, bizi de alın, ben de oynamak istiyorum falan diye. Evet arkadaşlar, sizleri de alacağız ama ben malum hafta içi falan çalıştığım için pek fazla vaktim olmuyor. İşte genelde Yusuf kardeşim ve İhsan kardeşim ilgileniyorlar. Bunu da burada dipnot olarak düşeyim. Kimsenin mesajını şey yapamıyoruz arkadaşlar. Geri çevirmeyeceğiz. Ama şöyle bir şey var. Bazı arkadaşlarımız profillerini gizliyor. Böyle bir sıkıntı var. Profil gizlemesi hiç hoş bir durum değil arkadaşlar. Çünkü bizden sakladığınız bir şey olduğunu düşünüyoruz. Ve böyle arkadaşlara, profili gizli olan arkadaşlara ben kesinlikle ve kesinlikle, hele ki vakban yasağı bilmem ne falan bu tarzları görüyoruz. Bundan dolayı ben bu arkadaşlara cevap dahi atmıyorum. Bunu da sizlere ileteyim. Atacığım, nasıl buldun kardeşim bizi? Neler hissettin oyuna ilk geldiğin zaman? Biliyorsun yaklaşık bir 3-4 günden beri oynuyoruz. Şimdi seni dinlemek istiyorum.
Abi yani <clears throat> ilk geldiğimde o gruba yani muhabbet ettik.
Hı hı.
Yani muhabbetin çok güzel abi. Çok dolu bir insansın.
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim.
Çok dolu bir abi.
Bazen sinirlenebiliyorum biliyorsun. Ondan dolayı da mazur görün. Yani bilerek yapılmış bir şey değil. Çünkü o kadar çok kalabalığız ki yani yaklaşık bir 10-12 kişi kadar oluyoruz. Çünkü her kafadan ses çıktığı zaman kesinlikle anlaşılmıyor arkadaşlar. Bunu özellikle arkadaşlar ilk aramıza geldiği zaman konuşmuştuk. Bundan dolayı eğer bir şeylere kırıldıysanız çok çok özür diliyorum. Yani özür dilemek de büyük bir erdemliktir diye düşünüyorum. Evet, dinliyorum Atacığım seni.
Abi bir de bir şey söylemek istiyorum ben.
Söyle kardeşim.
Bazı konularda
Hı hı.
izleyiciler pek de duyarlı olmuyorlar.
Evet.
Yani örnek vereyim. Bazıları inadına mı yapıyor artık, sinirine mi yapıyor bilmiyorum. Dislike atıyorlar senin videolarına.
Hı hı. Evet kardeşim. Yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi de o.
Bunlar bir grup abi.
Evet.
Sen de biliyorsun.
Hı hı.
Yani yaptıkları hiç hoş bir şey değil.
Evet.
Bunlarla eğleniyorlarsa eğer devam etsinler abi. Bu kadar.
Aynen öyle. Özellikle o H1Z1 tuzaklısı, o Hikmet Aydoğan kardeşimiz vardı ya, ismini zikretmek istemiyorum ama ben o server ismi videosunu yayınladıktan sonra benim kanal aboneliğinden de çıktı. Sonra birkaç arkadaşını kendi grubunu aldı. O gelen dislike'lar var ya, benim videolarıma gelen dislike'lar. Onlar tarafından atılıyor arkadaşlar. Sizlerden ricam böyle bir durumda yani hep diyorsunuz ya abi inşallah güzel yerlere gelirsiniz, abi inşallah şöyle yaparsınız. Şu gereken cevabı ben bazen yazamıyorum çünkü çekindiğim için, hadi kalbi kırılır bilmem ne falan diye. Gereken cevabı sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Zırt pırt özellikle bu grup arkadaşlardan bize dislike atanlar oluyor. Atıcım, durum bundan ibaret. Zaten bizim kanal aboneliğimizden falan çıktı vatandaş. Hala benle uğraşıyor. Benle niye uğraşıyorsun ki güzel kardeşim? İnsan gibi bana söylemedin. Efendi gibi söylemedin. Yani abi ben de sizinle oynamak istiyorum. Aranıza katılabilir miyim? Ki o Hikmet Aydoğan kardeşimizin hala kanalda YouTube ismini değiştikten sonraki mesajları var. Abi server ismini verelim. Biz de oynayalım falan filan diye söyledi. Biz de yapacak bir şey yok dedik yani. Aha burada araba varmış lan, ne güzel oldu oğlum. Abo araba. Bakayım hemen. Bir dakika, atla lan. Şşş, hemen atladı. Çek. Evet, benzini %17. Gayet güzel. Ulan bak hep söylüyorum. Hep söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar burada chest'imiz bu arada şurada. Bu aracı buradan nasıl alacağız? Hı?
Erdinç abi, bende Spark Plus'ta bateri var.
Oo kardeşim sen var ya harikasın Ahmetciğim.
Ben de aldım.
Koy abi oraya. Benzin de var. Şimdi geldiğimiz nokta D7 pozisyonunda haritayı açıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Bu arada Berke kardeşime söyler misiniz?
Söyledim ben abi.
Yusuf'cum. Ha yani o arka plandan bana yazıyor abi konuşmaya davet eder misin falan filan bilmem ne diyor. Söylerseniz çok ama çok sevinirim.
Bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar haritayı açıyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi şu kısımda D7 ve D8'e geldik. Chest'imiz arkadaşlar burada bunun içerisinde görüyorsunuz. Gelin bakın abi. Aa İhsan'cığım. Çok özür diliyorum oğlum. Hoş geldin demeyi unuttum sana ya. Videonun heyecanına daldık. Vallahi çok özür diliyorum.
Hoş bulduk abi.
Kusura bakma, hakkını helal et güzel kardeşim benim.
Helal olsun abi. Sıkıntı yok ya. Heyecan.
Ne haber? Heyecandan doğru söylüyorsun. Ne haber kardeşim? İyisin.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Eyvallah güzel kardeşim. Yani hakkını helal et. Harbiden sana selam vermeyi unuttum. Çünkü hani dedik hep seninle konuşuyoruz ediyoruz ya.
Önemli değil abi.
Ata kardeşime işte biraz da Ahmet kardeşime de soracağım gerçi de.
Evet.
Onu da dönüşte yolda artık Ahmetciğim sen de muhabbet ederiz. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi unlock and take loot diyor. E harfine basıyoruz. Burada otomatik olarak gelen malzemeleri söylüyorum. Oo, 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 neler var neler abi. Neler geldiğini söyleyeyim mi beyler size? He? Kızmayın bana.
Neler geldi abi?
Söyle.
Ay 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 neler gelmedi ki. Hemen şuradan şunu bir dakika. Hemen söylüyorum. Bir dakika. Şu silahı yere attım ben. Alacağım da şöyle. Bir dakika. Bir tane AR-15 geldi. Tamam mı abiler? Hatta şöyle yapayım. ESC'ye basayım. ESC'de ne çıktı? Evet yok. Pardon, Enter'a bastım da gözükmedi. Hemen söylüyorum. Aman karıştırdım iyice. Bir tane Green Camo Military Backpack çıktı. Hemen değiştiriyorum sırtımdakiyle.
Oo. Green Camo Military.
Tamam mı? Bir tane kompas çıktı.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam kaç tane mermim vardı benim şuradan? 6 6 vardı. 12 tane pompalı mermisi. Arkadaşlar bakın.
Oo.
10, tabii 12 tane pompalı mermisi ve 24 adet AR-15 mermisi çıktı.
Süpermiş.
24 adet abi.
Oo, süper.
Süper.
Çok iyi.
Yani çok iyi oldu. Evet. Harbiden 12 tane, tekrarlıyorum. 6 6 vardı üzerinde çünkü pompalı mermisi arkadaşlar. Öyle almıştım. Yedek olarak yedek şarjörünü de almıştım. Yedek mermilerini de almıştım daha doğrusu. 12 tane pompalı, bir tane AR-15 silahı, bir tane sırtındaki Green Camo Military Backpack ve 24 tane 223 roundluk AR-15 mermisi çıktı diyebilirim. Şu yerdeki maşetemi alırsanız sevinirim.
Alabilen alsın ya da ben alayım.
Aldım
Tamam hop hemen kaptı bak, görüyor musun? Kim kaptı lan? He?
ben abi.
Sen neredesin?
Ben.
Al iki tane yumruk al.
Buradayım. <laughs>
Sak. <laughs> Evet şimdi Yusuf'cum.
Sen mi kullanırsın arabayı?
Evet abi.
Ata mı kullanır? Ahmet mi kullanır? Hadi dur, Ahmet konuşacak. Ahmet kullanmasın. Ben İhsan'ın yanına oturayım. Tamam mı? Ahmetciğim sen gel arkaya. Bizim arkaya gel. Yusuf'cum ya da Ata ikiniz arası, ikiniz şey yapın. Oradan binin araca. Kendiniz kullanın.
Bizde benzin yok galiba abi bizde.
Bastım bastım.
Ha, bak.
Basmıştır İhsan abi. Bırakmaz onu bakayım. Mümkün değil. İhsan kesin bas. Evet abi baksana 92 yapmış.
Benden kaçmaz öyle şey.
Tabii canım, İhsan'dan kaçar mı? Evet hadi bakalım. İhsan'ı takip edelim.
Mesela bunları yokuştan aşağı atayım mı?
Arkadaş efendim. Yok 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 yap. Aman abi patlarlar ulan, ne gerek var.
Yokuştan aşağı atayım mı?
Aslında sıkmak lazım kafalarına da. Neyse. Hemen şöyle evet.
Aşağı atayım gelmişken ya.
28 tane mermim vardı. 24 tane AR-15 mermisi geldi. Şu patika yolu takip edin abi. Yusufçum. Olur değil mi? Sıkıntı yok.
Evet abi geliyorum.
Tamam. 30'a 22 şu an AR-15 mermisini fulllemiş olduk. Bu arada kim bu?
Adam var, adam var.
Kanıyor. Kanıyor, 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 kanıyor. Kaçıyor lan. Köpek bana saldırıyor ha. Nerede, nerede?
Biri arabaya bakıyor değil mi?
He?
Arabadayım ben abi.
Nereye gitti oğlum o? Abo!
Atlamıştır aşağı abi ya.
Atlamıştır değil mi? Ben de gideyim o zaman peşinden.
Arabayı almaya
Lan öleceğim oğlum. Öleceğim, öleceğim. Göremedim. Köpekler mepekler falan filan var ya, nasıl koştum. Sıkıntı yok. Sıktım ama kanamadan ölmüş müdür bilmiyorum, göremedim.
Ben de bir şey göremiyorum şu an tepeden.
Koşuyordu muhtemelen. Sıkıntı yok. Problem değil. Şu tersten koşacağım ben. Patikadan inin abi aşağıya, sıkıntı yok. Buradan çıkamam. Çok yüksek.
Tamam, biz arabalarla geliriz.
Ormanda zaten beni görürsünüz, alırsınız. Ne diyordum? Bir şey anlatıyordum. Adam çıktı tam karşımıza. Araba almak için geldi herhalde oraya ha. Muhtemelen.
Galiba.
Muhtemelen değil mi? Tabii. Şimdi arkadaşlar bir de Yusuf'cum şey var. Mikrofon biraz açık takılı kaldı galiba.
Takılı kalmış galiba.
Hı hı, evet. Diyorsunuz ki abi ya da hocam, Erdinç kardeşim, Erdinç abi, artık neyse problem değil. H1Z1'de base patlatma videoları gelsin diyorsunuz. Arkadaşlar şunu anlatmaya çalışıyorum. H1Z1 sürekli base patlatma videosu çekilemez. Sebebi şu. Hazırlık yapmamız gerekiyor. Etanolleri biriktirmemiz gerekiyor. Landmine'ları biriktirmemiz gerekiyor. Öyle 2-3 tane. Ben size doğru geliyorum beyler. Görüyor musunuz beni?
Geliyoruz biz de o tarafa doğru.
Yukarıda kim var bizden?
Ben varım abi.
Sen arabaya binmedin mi?
Atlıyorum aşağı. Yok.
Ben hop uça uça gidiyorum vallahi şu an. Tamam, patikadan beni alın abi. Önünüze çıkacağım. Ne diyordum? Base patlatma videosu gelsin. Tamam, base patlatma videosu gelsin ama hazırlığımızı bir yapalım arkadaşlar. Malzemelerimizi bir hazırlayalım. Mermilerimiz olsun, EAD'lerimiz olsun, efendime söyleyeyim etanollerimiz olsun. Bunları hazırlamadan, bunların hazırlığı yapmadan hemen pat diye base patlatma videosu. Beni mi öldüreceksiniz lan? He? Alo. El kaldırdım.
Yine abi. Yusuf neredesin Yusuf?
Hadi bilmiyorum.
Geliyorum ben yukarıdan yavaş yavaş.
Ben de geliyorum abi, bekleyebilirsek.
Gelsinler, onları bekleyelim de abi.
Hatta geldim sayılır.
Almış olduğum mermileri adama sıktım, vurdum birkaç sefer de ölmedi. Sıkıntı yok, önemli değil. Bu şey görevini, mektup görevini bu şekilde halledebiliyoruz.
Ya da aşağı atlayınca ölmüştür o ya.
Ya bilemem, olabilir. Belki hani şey bayağı bir kanıyordu.
Çünkü kanıyordu o.
2-3 tane mermi yedi zaten de.
Aynen.
Sıkıntı yok. Problem değil. Ne diyordum? Evet. Şimdi Yusuf, İhsan, siz söyleyin abi. Base, sürekli base patlatma, base patlatma, base patlatma istiyorlar ya. Özellikle bak arkadaş Arda Bektaş kardeşim. Olur olmadık alakasız videonun altına, The Walking Dead'in altına abi artık H1Z1 gelsin, base patlatma videosu gelsin. Yani ben bir cevap veremem ki buna şimdi. Yusuf, İhsan'cığım, yanlış mıyım güzel kardeşim?
Yani hazırlık gerekiyor.
Abi, ha, evet.
Anlatın abi, dinliyorum.
Mayın yapmak gerekiyor. Etanol gerekiyor. Arabanın benzini gidiyor bir de oraya gidene kadar.
Evet, aynen öyle. Yani evet, kolay değil.
Hepsini hazırlamak gerekiyor.
Base patlatmak kolay değil. O bölgede önce bir keşif yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ha, bu arada keşif yaparken siz de saldırıya uğrayabilirsiniz. Hadi bakalım, atla İhsan'cığım arabaya. Bekle. Atla bakalım Ahmetciğim. Heh, gidelim şimdi base'e. Yani evet. Tamamen hazırlıkla alakalı. Biz de elimizden geldiğince şey yapmaya çalışıyoruz. Düzgün kaliteli videolar çekmeye çalışıyorduk ki bu mektup görevi olan şeyi bilmiyordunuz belki de. Şimdi öğrenmiş oldunuz. A WORN letter bu nedir ya falan derseniz orada arkadaşlar ki zaten şu an gitti o üzerimden. Çünkü açtım o şeyi, loot cache'i, chest'i artık neyse. Bu mektup görevini tamamlamış olduk. Videonun ismi de A WORN Letter görevi olacak arkadaşlar. Öyle bir isim koyacağım. Umarım izlerseniz. Yani daha başka ne diyebilirim ki? Yusuf, ya Ata, Ahmetçim, sizlerin bir şey diyeceğim. Aa, bir dakika dur. Ahmet'e konuşmadık. Ahmet'e. Ahmetçim, güzel kardeşim. Bizimle oyun oynuyorsun. İyi güzel. Neler hissediyorsun? Bir de senin görüşlerini alabilir miyim?
Dinliyorum.
Abi bu oyun zaten çok zevkli.
Hı hı.
Sizle oynamayı istiyordum. Yaz nick'im abi.
Hı hı. Evet.
Zaten takip ediyorum bayağıdır. Bütün videolarını izledim abi.
Eyvallah güzel kardeşim.
Beni aranıza aldınız abi. Çok sevindim. Oyun daha başka bir zevk oldu.
Eyvallah. Hı hı.
Ya yardım etmeyi istiyorum abi size. Daha kaliteli videolar çekmek için abi. Ben
Eyvallah. Tamamdır güzel kardeşim. Ben de nezaketen de olsa dedim ki arkadaşlar böyle böyle bir mektubumuz var. Hatta o mektup bende ata sen demiştin galiba yanlış hatırlamıyorsam değil mi abi, böyle mektup var falan deyince.
Evet
Mektup var deyince aa dedim çok farklı bir video olsun. Hadi bakalım hazırlanın hemen.
Abi teller var orada.
Evet, tellere dikkat et ha. Hemen hadi bakalım hazırlanın.
ettik
Ben açtım bir tanesini.
Kendi aralarında konuşuyorlar tabii.
tel 40 abi. Ortadaki tel 40.
Evet. Hop, geçebileceğiz mi? Bir daha devam et bakayım. Tamam geçtik. Şu nerede? Arkamızda mı? Tamam güzel. Mektubu göre öğrenince dedim ki hadi bakalım hemen bir tane şey yapalım. Video çekelim. Hazırlık olsun. Hem Ata kardeşimi de aldım yanımıza. Ahmet kardeşimi de aldım. Dedim ki hazırlık olsun. Nezaketen de olsa bir güzel bir video çekelim dedik. Ve nitekim de geldik. Arabada bulduk. Denk geldi. Gayet güzel. O trollcüler hala bizim base'de oynuyorlar. Sıkıntı yok. Geliyorlar, ölüyorlar, gidiyorlar. Problem değil. Arabalara base'in üzerinden el bombası atıyorlar. Patlatsınlar. Hiç problem değil. Onlar patlatıyorlar. Biz yeni araba buluyoruz. Sıkıntı yok. Var mı sıkıntı Yusuf?
Yok abi.
Biz eğleniyoruz ya onlar geldikçe.
İhsan? He?
Onlar geldikçe biz eğleniyoruz ya.
Aynen öyle. <laughs>
Aynen öyle. Bu kadar basit. Onlar akılları sıra bizim oyunumuzu trollemeye devam ediyorlar. Buradan istediğiniz kadar trolleyin arkadaşlar. Problem değil. Hiç problem değil. Patlatırsınız. Tekrar toparlanırız. Tekrar video çekeriz. İstediğiniz kadar da dislike atın. Yani ben daha ne diyeyim ki atacım? Yanlış mıyım kardeşim?
abi. Haklısın abi.
Olay bu. Ne yapalım burada, bölüm sonu yapalım mı base'e giderken?
Yapalım abi.
Hı, ne diyorsunuz?
Yolda duralım da abi öyle yapalım.
Şu ileride şey yapalım.
Klasik olsun.
Tamam İslam götür bizi abi. Caddeden geçmeyin abi. Sıkıntı yaşamayalım. Hadi bakalım. Ha, şunu diyecektim arkadaşlar. A WORN Letter mektubunu bulursanız mutlaka orada nerede olduğunu, hangi bölgede olduğunu yazabilir. Ki ben bundan önceki videolarımda şu büyük haritaların hangi bölgelerde çıktığını da göstermiştim. Değil mi İhsan? Beraber bakmıştık hatta yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, beraber bakmıştık.
Hı hı. Orada nerelerde olduğunu göstermiştik sizlere. Şuradan ben bir atlayayım bakayım.
Ne mermisiymiş lan bu?
Bir kamp yapalım.
Hop 44'lük mermi. Evet, şurada bir kamp kuralım abi. Hemen yakalım.
Bak map var abi burada. Bak harita var.
Bakalım.
Söz açılmışken.
Aa evet abi. Evet arkadaşlar bakın yerde Pleasant Valley Map, Area Map diyor. Hemen onu alayım ben. Olmayan arkadaşa vereceğiz. F5'te bu kampta bir tane vereceğim atacım.
Bana.
Şu zombiyi halletseniz iyi olacak. Bana vuruyor. Lan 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 bana vuruyor. Alo öleceğim. Hemen şöyle bir dressed bandajı atayım.
Öldü.
Kendime kanamayı hemen durduruyor arkadaşlar bu dressed bandaj. Onu da daha sonraki videolarımızda hemen bir first aid kit. İşlem tamamdır. Atacım. Hemen yere atıyorum.
Buyur abi.
Ateşimizi de yaktık.
Tamam.
Attım yere. Oradan alırsın. Ahmetciğim sana da bir tane bulduğumuz zaman sana da vereceğiz. Burada bir şey var mı? Yok. Evet. Hadi bakalım şöyle bir üstüne çıkalım diyecektim. Hop. Şöyle bir oturalım bakalım. Gerçi ben havada oturdum ama olsun, sıkıntı değil. Sen yere otur. Yeniler. Oturun lan yere. <laughs> Ben de mi bot bağladınız diyeceğim de olmayacak tabii, şaka yapıyorum. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. OyunSeverler Kulübü'ne abone olmayı unutmayınız. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınız varsa yazarsanız çok ama çok sevinirim. Son olarak Ahmetciğim bir şey söylüyor musun güzel kardeşim?
Yok abi.
Eyvallah. Atacığım sen niye yok abi? Like deyin de, yorum yazın de. Yani bu kadar basit. Niye yok abi? Atacığım sen bir şey söylüyor musun?
Ne bileyim ki abi yani o dislike atanlar like atsınlar bundan sonra.
Takıldılar.
<laughs>
Eyvallah. Yusuf senin söyleyeceğin zaten belli. Ben tahmin ediyorum.
Aynen öyle abi. Ama arkadaşları yani hoş geldin demeyecek misin abi?
Hoş geldin dedik ya. Ha.
Hayır.
Hayır hayır.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Ya yapmayalım.
Sona geçmeden önce bir
Yapmayalım ondan sonra diyecekler ama yani şey yapıyorlar be abi. Ondan sonra kızıyorlar. Vay efendim bizi niye dövdün? Yok şöyle oldu böyle oldu. Şimdi ben tabii
Biz de öyle mi abi İhsan'la?
tamam hadi siz dövün o zaman. Ben ayağa kalktım. Şş, kaçma Ahmet. Ahmet. Ekranı çevirtme bana. Ateşin başında dur. Atacığım sen de. Heh, güzel bir.
Nereye abi?
Gelin şuraya ateşin başına, öyle kaçmak yok. O tokadı yiyeceksiniz bir kere. O yumruğu yiyeceksiniz. Bak gel buraya, gel gel gel.
Tamam. Şöyle tutarım.
Gel. Ahmet tamam hakkını doldurdu. Ha, Yusuf da attı tamam. Gel buraya gel. Hadi.
Abi gelmesem. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar bir bölümümüz. İhsan sen bir şey söylüyor musun?
videoyu like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet kardeşim. Hı hı.
Videoyu sosyal medyada paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben bir söz alabilir miyim?
Bir dakika.
Bir daha söyle İhsan.
Dediğim gibi videoyu sosyal medyada paylaşmayı unutmayın.
Hı hı.
Videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Biz bu yorumlarınızı hepsini okuyoruz arkadaşlar Erdinç abiyle. Merak etmeyin.
Hı hı. Eyvallah.
Benimkini okumadı diye düşünmeyin asla. Biz zaten zamanı gelince geri dönüş yapıyoruz sizlere.
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Bu oyun arkadaşlığı olsun, takımımıza katılmak isteyenlere hepsine geri dönüş yapıyoruz zamanı gelince arkadaşlar.
Hı hı. Aynen öyle.
Yani dediğim gibi.
Evet, sen ata el kaldırıyorsun. Söyle son sözü.
Hı. Of, bir canım kaldı abi.
Bu kadar mı?
Evet abi.
Sıkayım mı kafanı?
<laughs>
Ölmek ister misin?
Yok abi, teşekkürler.
Mikrofonu da yutma bu arada. Haberin olsun. Evet arkadaşlar, bundan sonraki bölümümüzde, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın arkadaşlar.